Tekrardan merhabalar gençler. Bugünkü videomuzda dört sayfa yapacağız inşallah. İşleyeceğimiz derslerde bu dört sayfanın tamamını yapamayabiliriz. Bu önemli değil. Yaptığımız kadar, yetiştirdiğimiz kadarını yaparız. Geri kalanı da devam ederiz ama bu video dört sayfalık olacak. Muhtemelen bunu iki günde yaparız. Ha, bir günde yapabilirsek ne ala. O benim için bir kar sayılır. Şimdi biz başlayalım inşallah. Sorulara cevap vereceğiz malum. Birinci sorumuz how many teeth has a man got? Burada man'i insan olarak ele alabiliriz. Zira insan, man'in insan anlamı da var yani. Çoğu anlamda adam ama insan anlamı da var. How many teeth has a man got? Bir insanın kaç dişi olur diyeceğiz diyoruz. Yani a man yine erkek olarak ele alıp he diyeceğiz yani. He has got, efendim normal bildiğimiz herkesin kabul ettiği bir şey var yani. thirty-two teeth. İşte kiminin ağzında o kadar diş olmayabilir ama normal insanların tamamında kabul edilen bir şey, herkes tarafından kabul edilen bir şey ağızda otuz iki dişin olduğudur. What have cars got to move on? Arabalar üzerinde gitmek için, üzerinde hareket etmek için neye sahiptir? Yani arabaların üzerinde gittiği nesi vardır diyor. Burada tabii öznemiz arabalar olduğu için biz onlar diye başlayacağız cevaba. They have got ne? Tekerlekler değil mi? Wheels. What they have got wheels to move on diyoruz. Pekala. Şimdi gelelim üçüncü sorumuza. When have trees got flowers on them? Ağaçların e, üzerlerinde ne zaman çiçekler olur, çiçek olur? Biz diyeceğiz ki yine onlar, tabi cevap ilkbahardır. They have got flowers on them. Ne zaman? İlkbaharın içinde değil mi gençler? İçinde ilkbahar. In spring diyoruz. Peki gelelim dördüncü sorumuza. How many players has a football team got? Bir futbol takımında kaç tane oyuncu olur? Malum fiilen sahada oynayanları kastediyoruz biz. E, futbol takımı için o diyeceğiz. It has got eleven players. Evet. How many brothers and sisters have you got? İşte kaç tane erkek ve kız kardeşin var? Bu tabi kişiye göre değişir. İşte benim iki kız kardeşim, atıyorum bir erkek kardeşim var diyebilirim ben. Sizler de artık ne kadarsa onu yazarsınız yani. I have got two sisters and one brother diyoruz. Burada çoğullara dikkat edeceğiz yani. İki dediğin için iki tane kız kardeşi çoğul yapacaksın. Kız kardeşler. Artık bunları öğrendiniz diye düşünüyorum ben. What has a vein got in it? Vein damar malum. Yani bir damarda ne vardır? Damarın içinde ne vardır? Herkes biliyor ki kan vardır. It has got blood in it diyoruz. yediye gelelim. What have planes got to fly in the sky? İşte uçakların gökyüzünde uçmaları için nesi vardır? Yani genel itibarıyla e, evet işte motoru vardır, işte kuyruğu vardır falan filan ama genelde uçak neyle uçar? Kanatlarıyla uçar. Zira arabaların motorları vardır, traktörlerin motorları vardır ama uçmazlar yani. Genel manada biz burada kanat diyeceğiz. Tabii bunun felsefesini yapıp başka şeyler söyleyebiliriz ama bizim için genel kabul önemlidir. Uçaklara yine they diyeceğiz. They have got wings için, niçin? To fly in the sky diyoruz. How many birthdays has a normal man got? Normal bir adamın kaç tane doğum günü olur? Dikkat edin, doğum günü partisi demiyoruz. Bu bir tuzak sorudur. Doğum günü olur. Her insanın bir tane doğduğu gün vardır. Dolayısıyla he has got a birthday diyoruz. Peki, how many legs has an ostrich got? Bir deve kuşunun kaç tane ee, bacağı vardır? Tabii iki tane. Deve kuşu erkek dişi onu biz bilmiyoruz. Ortak kullanıyoruz. It diyoruz. It has got two legs. Evet. Onuncu sorumuza bakalım. Şunu gene şöyle çekeyim şimdi birazdan kayacak. What month has got twenty-eight days? Hangi ayın yirmi sekiz günü vardır? Tabi bu Şubat ayıdır. Hocam işte Şubat ayı yirmi dokuz günde çekiyor. Doğru. dört yılda bir yirmi dokuz çekiyor ama genel kabul yirmi sekizdir yani. O zaman ne diyeceğiz? February has got uh, twenty-eight days diyoruz. Gene kaydı bakın. Peki. Pekala. Şimdi öbür sayfamıza geçelim. Efendim, how many months have got thirty-one days? E, kaç ayın otuz bir günü vardır? Kaç ay otuz bir güne sahiptir? Bu tabi yedidir. Bunun metodunu ben size e, öğrettiğimi sanıyorum. Bu parmaklardaki, ellerdeki o tümsekleri saydığınızda yediye tekabül ediyor. O zaman ne diyoruz? Seven months have got thirty-one days diyoruz. What organs have got, have you got to see? Görmek için hangi organınız ya da organlarınız var? E bizim ya da benim diyebilirsiniz. İsterseniz biz sahibiz, isterseniz ben sahibim deyin. Ama siz insanlar genelde kendini daha çok muhatap kabul eder. Dolayısıyla I have got demeniz daha doğru olur gibi geliyor bana. I have got eyes to see. Yani iki göz demenize gerek yok. Yani görme organı nedir? Gözdür yani. Ama insandaki gözler, insanda göz birden fazla olur. Çoğul düşüneceğiz. How many months has a year got? Bir yılda kaç ay vardır? E malum herkes biliyor ki it has got three hundred and üç yüz ve diyoruz. sixty-five days. Evet. How many days has October got? Ekim'in kaç ay günü vardır? Yani Ekim ayında kaç tane gün vardır? otuz birdir bu. Siz hesap eder bulursunuz eğer şüphe ediyorsanız. It has got thirty-one days diyoruz. Pekala. Have you got any health problems? Sağlık probleminiz var mı? İşte insanların sağlık problemleri varsa yazar ama biz gençler, benim tanıdığım sizlerin Allah'a şükür sağlık problemi yok. Dolayısıyla hiç sağlık problemim yok demenizde fayda var yani. I haven't got any health problems diyoruz. Pekala. on altıncı soruya gelelim. <clears throat> Affedersiniz. What organs have you got to hear? Duymak için hangi organlarınız var? E, tabii ki kulaklar var yani. Yine kendimizi muhatap kabul edip ben sahibim diyeriz, deriz. I have got ears to hear diyoruz. What have you got to check the date? Burada check bakmak, yani yoklamak, kontrol etmek manasında bakmak. Efendim tarihe bakmak, tarihi yoklamak için hani bugün ayın kaçı şeklinde bunu bilmek, yoklamak için takvim kullanırız. Yani e, ne dersin? İnsanlar ne, ne tarihi kontrol etmek için insanların nesi vardır diyor. Dolayısıyla insanların takvimleri vardır yani. İnsanlar olduğu için they diyeceğiz. They have got calendars to check the date diyoruz. Pekala. Ee, gelelim on sekizinci soruya. Hı, şurada zaten yukarıda şaşırırsanız bakarsınız takvime falan, orada görünüyor. What have you got to check the time diyor. Ee, burada what have people got, özür diliyorum. Ee, zamanı, vakti, vakte bakmak, vakti kontrol etmek için insanların nesi vardır? Saatleri vardır. They have got e, efendim işte duvar saatleri, değil mi? They have got clocks deseniz yeter. Yani istiyorsanız hocam kol saatlerini de diyelim derseniz and watches. They have got clocks and watches to check the time diyoruz. Ha, sen sadece clock kullanırsın, kabul. Sen sadece watch kullanırsın, o da kabul yani. Ama genel manada e, watch daha sonradan türediği için zaman ölçme aracı tarihten bu yana e, clock'tur yani. Evet. What organs have people got to wear shoes on? İnsanların e, ayakkabı giyeceği, yani üzerine ayakkabı giyeceği organı nedir? Organları nelerdir? Yani o zaman ne diyeceksiniz? İşte onların, insanların ayakları vardır ayakkabı giymek için. They have got efendim feet, ayaklar diyoruz. To wear shoes on. Peki.
What organs, şunu yine çekeyim ben, her halükarda gelecek bu zaten. Ee, what organs have people got to wear gloves on? İnsanların eldiven takacağı hangi organları vardır? Yine onlar diyeceğiz. They have got. Eldiven neye takılır? Ellere takılır malum. Hands to wear gloves on diyoruz. Evet. Bu rakam biraz daha kaydıralım onu şöyle. Peki. yirmi birinci cümlemize geç, sorumuza geçiyoruz. What organs have you got? Have you got? Burada tabi şu to'yu unutmuşuz. Onu ekleyelim. Have you got to chew with? Chew çiğnemek. Yani insanların çiğnemeleri için, yani onunla çiğnedikleri hangi organları vardır diyor. Ee, ne diyelim biz buna? Ağızları var diyelim. İstiyorsanız hocam ağızdan ziyade diş önemlidir dersek ki bence diş daha mantıklı yani. They have got teeth to chew with diyoruz. Peki, how many minarets has the Blue Mosque got? Blue Mosque bizim Sultanahmet'imiz malum. Ee, ilk orijinal çinileri mavi olduğu için Batılılar buraya turistik maksatlı geldiklerinde Mavi Cami ismini vermişler. O yüzden biz de İngilizce'de bunu böyle kullanıyoruz yani. It has got diyoruz. Malum Sultanahmet'in altı tane minaresi vardır. Six minarets. Bu da bir genel kültür olsun. Pekala. Belki bunu çoğunuz biliyorsunuz. What has a man got in his mouth? Bir adamın ağzında nesi vardır? İnsanın da diyebiliriz. Yani he has got. Ne vardır insanın ağzında? Dişler ve dil vardır yani. Bir tane dil, a tongue and efendim e, bunun da sayısını yazalım madem. thirty-two teeth diyelim. Peki. Gelelim yirmi dördüncü sorumuza. What have housewives got to iron clothes with? Ev kadınlarının kıyafetleri ütülemeleri için neleri var? Ee, onlar Sahipler. They have got. Onların var. Nesi var? Ütüleri var. Değil mi? They have got irons to iron clothes with. Iron kelimesinin hem ütü hem ütülemek anlamı var. How many legs have dolphins got? Yunus balıklarının kaç tane bacağı vardır? Yoktur değil mi? Yani hiç yoktur diyeceğiz. İstiyorsak they haven't got any diyebiliriz. They haven't got any. İsteyen, bunu ben parantez olarak yazayım. They have got no. İkisi aynı anlama geliyor. No legs diyoruz. They haven't got any legs ya da they have got no legs. İsteyen istediğini yazabilir. What have people got to go by air? İnsanların işte havada, hava yoluyla gidip gitmeler için neleri var? Uçakları var malum. They have got. İşte aslında aircraft en mantıklısı ama aircraft hava araçlarının tamamının genel adıdır yani. Ama hocam aircraft'ı ben hatırlayamam dersen planes yazarsın. İster aircraft ister planes, ben ikisini de kabul edelim, ederim. Aircraft'ın çoğulu da aynıdır zaten. Tekili çoğulu aynı kelime olduğu için o biraz karışık gelebilirse şayet siz planes seçebilirsiniz. They have got air, they have got aircraft ya da they have got planes to go by air diyebiliriz. Peki yirmi yediye bakalım şimdi. What have people got to travel by road? İnsanların karayoluyla seyahat edecekleri neleri vardır? Yani araçları vardır yani. Ee, hocam ben aracı hatırlayamam, car desem olur mu? Kabul ederim ben onu. They have got vehicles. Bu tırların önünde long vehicle yazar arkasında filan. Oradan belki aklınızda kalmıştır. Ben bunu hatırlayamam dersen cars de. They have got vehicles to travel by road. Road dedik karayolu malum. Peki. Ee, what have people got to go by sea? Deniz yoluyla, deniz vasıtasıyla gidecekleri neleri vardır insanların?
They have got. Gençler, Türkçe'ye de girmiş bot. Bu esasında kayık demek. Bot yani denizde yürüyen deniz vasıtasının genel adıdır bu. Yani gemi anlamına gelir, kayık anlamına gelir, bot anlamına gelir. Yani sizin bunu kullanmanız en isabetli olacaktır diye düşünüyorum ben. They have got boats to go by sea diyelim. Peki, what organs have people got to look at things? İnsanların bir şeylere bakmaları için hangi organları vardır? Malum gözleri vardır yani. They have got eyes to look at things deriz. Evet, gelelim otuzuncu cümlemize. What have, yine bunu şöyle çekelim. What have people got their ears on? Yani insanlar efendim e, insanların kulakları neresindedir diyor. Yani insanlar kulaklarına neyin üzerinde sahiptir genel manada bu. E, kafalarındadır diyeceğiz malum. They, they have got their ears on their heads diyoruz. Onlar sahiptir kulaklarına, onların kafalarının üzerinde diyeceğiz. Peki. <clears throat> Gelelim otuz birinci sorumuza. What organs have you got your fingers and thumbs on? Malum gençler, biz elimizdekilerin parmakların tamamına Türkçe'de parmak diyoruz ama İngilizler baş parmak için thumb diyor. Diğer dört parmak için de finger diyor. Ee, o yüzden biz buna ikisini birden yazmak zorundayız. Dolayısıyla diyeceğiz ki onlar, pardon, what organs have you got your finger? Sen diyor yani. Dolayısıyla ben diyeceksiniz. I have got. Soruda senin dediğine göre cevapta da my diyeceğim yani. My fingers and thumbs dedim. Üzerinde, neyin üzerinde? My hands. Yani parmaklarım ellerimdedir diyoruz özet olarak. Peki, what have buildings got to let in air? Burada let in almak, içeri almak, yani içeri girmesine müsaade etmek. Genel manada binaların içeriye hava al, almalar alması için hava alma hava alması, hava girmesine müsaade etmesi için. Yani özet olarak ne diyoruz? İnsanların, aman binaların hava almaları için nesi vardır? Pencereleri vardır malum.
E, hoş kapılar da hava alır ama pencere gibi olmaz yani. They have got e, windows to let in air diyoruz. Peki. otuz üç. What have people got to live in? İnsanların efendim içinde yaşayacakları. Tabii biz oturacak diyeceğiz. İnsanlar içinde oturdu, oturduğu neleri, nesi vardır? Evleri vardır onların. They have got. En temel manasıyla home. Bütün evleri içine alır gençler. Yani apartman dairesinde içine alır, köy evinde içine alır, bahçeli villa hepsini içine alır yani home. En özeti bu. Hocam ben house yazmak istiyorum. Olabilir ama home en garanti olan kelimedir. They have got homes to live in diyoruz. Peki. Gelelim otuz dördüncü sorumuza. What have people got their toes on? Toe ayakta bulunan parmaklardır gençler. Yani insanların ayak parmakları nededir? Neyin üzerindedir? Ee, buna da yine they have got their toes diyoruz. Üzerinde neyin? Onların ayaklarının. Feet dedik. Peki. Gelelim otuz beşinci cümlemize, sorumuza. What have you got to understand things? Things şeyler, eşyalar, yani bir şeyleri anlamak için nesiniz, neyiniz var yani veya senin neyin var? Gene muhatap olarak kendimizi kabul edelim ve ben diye cevap verelim. I have got a brain to understand things. İstiyorsanız burada with ile diyelim. Hatta soruya da with yazalım gençler. Sanki daha mantıklı olur yani. Bir şeyleri ne ile anlarsınız? Anlamanız için ne vardır diyor. Peki. otuz altı. What have you got to use tools and devices? Buna, buna da biz with yazalım istiyorsanız gençler. Ekleyin siz de kitabınıza. What have you got to use tools and devices with? Tool malum alet. E, device da gereç yani. E, biraz daha kapsamlı olanı bu. O zaman bunları neyle kullanır insanlar? Elleriyle kullanır yani, değil mi? Pardon, what have you diyor, sen diyor, özür. Neyin var yani, ben. I have got. What have you got to use tools and devices with? I have got hands to use tools and devices with diyorum. Yani onunla, ellerle kullandığı için. Peki, what have you got to brush your teeth with diyor. Efendim, dişlerinizi fırçalamak için neyiniz var? Ne, ne ile fırçaladığınızı soruyor yani. I have got, efendim, ee, neyin var? Bir tane fırçan var değil mi? Çok fırçan olabilir de bir tanesi o işi yapmada yetiyor şimdilik yani. Yaparken bir tane kullanıyorsun çünkü. I have got a, a brush to brush my teeth with diyelim. İstiyorsanız şu brush'ı diğer brush'ta karıştırmamak için toothbrush diyebilirsiniz yani. Diş fırçası olarak kullanabiliriz bunu. I have got a toothbrush to brush my teeth with diyebiliriz. What have you got to comb your hair with? Comb taramak malum. Saçınızı taramak için neyiniz var? Tarağım var yani benim. I have got a comb to comb my hair diyorum. Yani dolayısıyla hem comb'un iki anlamı da olduğu için artık kafanıza girmesi de kolay olmuş olur böylece. Şimdi otuz dokuzuncu sorumuza gelelim. What organs have you got to digest food in? Yani içinde yiyecekleri sindirdiğiniz ne organınız var diyor. Zira biz yiyecekleri midemizin içinde sindiririz. O açıdan in kullanmış burada. Yine muhatap olarak kendimizi kabul edelim. I have got a, a stomach. I've got a stomach to digest food in diyelim. Peki gelelim kırkıncı sorumuza. Are you jealous of him because he had he has got good manners? Yani good manner iyi tavırları olmak, yani ahlaklı olmak. Özeti bu. Because'u da burada biz dığı için diyelim yani. Ahlaklı olduğu için onu sen kıskanıyor musun? Niye kıskanayım ki? Değil mi? No, I'm not dedik. Evet, şu kayan rakamımızı da o tarafa alalım. Evet. Böylelikle bugünkü videonun da sonuna gelmiş olduk. İnşallah faydalanarak izlersiniz ya da inşallah izler ve faydalanırsınız ki derste de böylece daha kolay cevaplar vermiş olursunuz. Hepinize çok teşekkür ediyor. Hayırlı ömürler diliyorum.